Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Farming Simulator yirmi iki çekiyoruz. Normalde dün gelmesi gerekiyordu arkadaşlar ama dün gelmediği için çok özür diliyorum sizlerle. Hadi videomuza geçelim. İlk önce arkadaşlar ben video dışında buraları şey ektim. Hasata başlayacaktık. Yarısını hatta ben ekmişim yanlışlıkla. Şimdi buraya işçiye verelim. Like atıp beğeni, like atıp yorum atarsanız yeni bölümler gelecek. Like sayısına göre atıyorum yeni videoları. Bu arada arkadaşlar her pazartesi yeni videolar artık gelecek. Saat işte bu saatler, pardon bu saatler demişiz. Siz birkaç saat sonra yayında olacak bu video. üçe on geçebilen arkadaşlar yayında olacak. Her gün. Buraları biraz hasat edelim, sonra işçiye devredelim. Sabah yapalım çabucak. Bu arada arkadaşlar iki yüz bin lira kredi çekmiştim. Onu da hiç şeyimiz yoktu. Sonra onu çalışıp ödeyelim bunu da. Eğer like atıp yorum atarsanız yenileri gelecek. Yorum atmanıza gerek yok. Like atarsanız daha iyi olur arkadaşlar. İsterseniz yorum da atabilirsiniz tabii ki de, size kalmış bir şey. Bu arada arkadaşlar işçiye devrettim. Üstte yazıyor zaten işçiyi çıkar diye. Şimdi şunu şey yapalım arkadaşlar. Tak bunu bir. Çimlerimizi biçmemiz lazım arkadaşlar. Ben onu yapacağım. Çim biçme makinesi lazım. Ben koyun aldım arkadaşlar bu arada. Koyunlara yem üreteceğiz şimdi. Arkadaşlar bu arada yarın da video gelebilir. Ona haberin olsun. Biliyorsunuz bir, en son bir yıl önce video attım. Onun nedeni de şu arkadaşlar, vakit bulamıyordum. Dersler, okul biliyorsunuz. Okullar başladı. Buraya biçelim arkadaşlar. Sonra toplayalım buraları.
Arkadaşlar o, hangi oyunu istiyorsanız bu arada ismini yorumlara yazabilirsiniz. Biliyorsunuz cumartesi günü ufak bir şey atmıştım. Ön izlemesini atmıştım. Pazar günü geliyor diye. Ama ya pazar günü atamadım. Her pazartesi artı bir salı da atarım arkadaşlar. Arada vakit buldukça salı da atarım. Ama garanti her pazartesi atacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada işçi işini bitirmiş. Hemen onu karşıya devreteyim. Ay pardon. Bir tane daha tarlamız var, sonra oraya geçtiğimizde yarısını ben yaparım. Yarısını işçiye devretiriz. Hem çimlerini biçelim. İleriki bölümlerde arkadaşlar ufak bir info vereyim. Fabrika kuracağız arkadaşlar. Çi- çiftliğimizi daha çok geliştireceğiz. Kumaş fabrikası kuracağız. Buraya biçmiştik. Şuraya biçmedik. Oraya biçelim hemen. Arkadaşlar bu arada yeni modlar yükleyeceğim. Haberiniz olsun. Burayı niye almamış? Buraya eksik yapmışız arkadaşlar da yaparız. Ben şimdi bu kadar edeceğini düşünüyorum. Yeter mi? Yoksa hepsini biçelim mi? Bence biçelim. Şu bir dön bir kere daha gidelim. Sonra bırakalım. Sizi de çok sıkmamış olalım bu işle.
Tamam arkadaşlar, bitti bu. Şimdi arkadaşlar balya yapıcı diye bir şey var, onu alacağız. İkinci tarlamız arkadaşlar burası. Bu arada arkadaşlar bu oyunda odun da kesebiliyorsunuz. Bilmeyenler için hatırlatayım. Bilenler zaten hatırlatmama gerek yok. Oynayanlar bilir. Ama bilmeyenler için söyledim. Bu tarla komple bizim arkadaşlar. Sonra burayı yarısını biçeriz arkadaşlar. Veri gelmiş ama şunu çekelim buraya. Bu karşı tarla karşı tarlaya değil. Arkadaşlar durdurup geliyorum. Arkadaşlar bu sahnede sesim gittiği için çok özür diliyorum. Siz izlemeye devam edin. Devamında sesim vardır arkadaşlar. Bu arada ekleme yapıyorum buraya da, haberiniz olsun. Sesimi kaydederek ekleme yapıyorum.
Arkadaşlar pardon, ben kaç saattir boşuna konuşuyormuşum. Ses kapalıymış arkadaşlar, kusura bakmayın. Arkadaşlar ben tekrardan anlatayım size. İzlediniz de sesimi duymadınız. Arkadaşlar bu arada telefon çaldığı için kaydı durdurmak zorunda kaldım.
En son bu tarlayı biçtik arkadaşlar. Bir yarısını biz yapalım dedik. Öbür tarlaya verdik. Sonra arkadaşlar bu arada tarlayı ne ekelim? Onu da aşağıya yorumları yazabilirsiniz. Ama soya fasulyesi çok pahalı olduğu için biz soya fasulyesi ekiyoruz. Şimdi koyunlarımızın yemi bittiği için koyunlarımıza şey diyoruz. Bu arada like, at, like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. yedi dakikadır arkadaşlar sesim kapalıymış bu arada, kusura bakmayın, daha yeni açtım. Ama ben size tek tek anlattım. Bu arada arkadaşlar yorumları ne yapalım oyunda, neler yapabiliriz onları da yorumları yazabilirsiniz. İste, sizin isteğinize göre yapabilirim. Bu arada arkadaşlar yeni mod da alacağım ama haberiniz olsun, yeni mod da yükleyeceğim yani. Modları var bunların. Haberiniz olsun. Bu arada arkadaşlar ben size tekrar söyleyeyim. Pazartesi video açacağım. Biliyorsunuz bir bugün açacağım. Bir de salı günleri de açacağım. Arada bir atmayabilirim salı günleri. Pazartesi garanti. Paz şey salı arada atmam. Her zaman atmaya çalışırım ama arada bir atmayabilirim. Haberiniz olsun ama pazartesi dört buçuk dört gibi atarım. Çünkü biliyorsunuz yarım saat falan video çekeceğiz. Edit yapacağım. Editörümü açacağım. Edit yaptıracağım biliyorsunuz ki. Tamam. Arkadaşlar bu bölüm on dakika, on yedi dakika, yirmi dakikaya yaklaştık. yirmi dakikada kapatayım. Bir dahaki bölüm işte tarladakileri satarız. Tarla biçiliyor biliyorsunuz. Görüşmek üzere. Video burada bitmiştir.